Videoda Trg 300 Kaplan füzesinden ve Tr 300 Kasırga roketinden bahsedeceğiz. Aslında Trg 300 Kaplan füzesi Tr 300 Kasırga roketinin güdümlü hale getirilmiş modeli diyebiliriz. Zaten Kasırga roketi ilk defa 2000 yılında devreye alındı. O dönemden beri geliştirilmeye ve değiştirilmeye devam ediyor. Blok 1, Blok 2, Blok 3 var. Bu videoda Kasırga roketinin ve Kaplan roketinin genel özelliklerinden, teknik özelliklerinden, son durumundan, kullanıcılarından ve ayrıntılı bilgilerinden bahsedeceğiz. Videoların devamı için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Ayrıca düşüncelerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz diyerek videoya giriş yapalım. Trg 300 füzesi yüksek isabet ve tahrip gücü sayesinde 20 ila 120 km menzil arasında yüksek öncelikli hedefler üzerinde yoğun ve etkili ateş gücü oluşturmakta. Tabi bu menzil füzenin bloğundan bloğuna değişiyor. Mesela blok 1'de menzil 30 ila 120 km arasında değişiyor. Ağırlık 585 kilogram, savaş başlığı ise 105 kilogram. Savaş başlığının etkili yarıçapı ise 70 metrenin üzerinde. Blok 2'de ise menzil 20 ila 90 km, ağırlık 670 kilogram, savaş başlığının ağırlığı 190 kilogram ve savaş başlığının etkili yarıçapı 80 metrenin üzerinde. Blok 1 ve blok 2'nin dışında bir de blok 3 de var. Ve kullanıcılardan da hızlıca bahsedelim. Azerbaycan, Bangladeş ve Türkiye tarafından kullanılıyor. Ve Türkiye'nin terörle mücadele operasyonlarında ve aynı zamanda Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'daki savaşında da kullanılmış durumda. Yani savaş tecrübesi de bulunmakta. Biraz daha ayrıntılı teknik özelliklerden bahsetmek gerekirse çap 300 mm, füze ağırlığı 660 kilogram, blok 2'nin teknik özellikleri bu. Menzili 20 ila 90 km, güdümü karıştırmaya karşı dayanımlı KKS ve KKS destekli ANS. Peki bu nedir KKS destekli ANS? KKS küresel konumlama sistemi demek, yani GPS'in Türkçesinin kısaltması. ANS ise ataletsel navigasyon sistemi demek. Yani küresel konumlama sistemi destekli ataletsel navigasyon sistemi ile güdümleniyor. Peki neden sadece GPS yani KKS'ye dayanıklı değil diye düşünecek olursanız, bilindiği üzere GPS, Türkiye'nin GPS sistemi yok. Haliyle ne olur ne olmaz diye olur da GPS desteği alınamazsa veya GPS ile ilgili bir karıştırma yapılırsa elektronik harp ortamında ataletsel navigasyon sistemiyle yolunu bulsun diye böyle bir tercihte bulunulmuş ki bence mantıklı. Yakıt tipi olarak kompozit yakıt kullanılıyor. Kontrolü ise elektromekanik tahrik sistemli aerodinamik kontrol. Mesela burada dikkat edilirse Füzenin hem önünde hem de arka tarafında kanatçıklar var. Bu sayede füze kontrol edilebiliyor ve hassas bir vuruş yeteneği sağlanabiliyor. Roketlerin harp başlığı çelik bilyeli harp başlığı içeriyor ve 26.000 çelik bilyeden oluşan bir savaş başlığı ile donatılmış diyebiliriz. Yani her bir füzenin harp başlığında 26.000 çelik bilye oluyor genelde. Tabi bu yaklaşık bir sayı. Ve 4 Mach'ın üstünde bir hızda uçabiliyor. Yani ses hızının 4 katından daha fazla bir hızda uçabiliyor. Zaten bu füzelerin bu kadar hızlı olmasından kaynaklı olarak tehlikeli olarak görüldükleri ve sıklıkla tercih edildikleri bir gerçek. Bunun dışında bu roketler kompozit yakıt destekli roket motoruyla hareket ettikleri için atmosferdeki oksijene ihtiyaç duymuyorlar ve 30.000 metrelik yüksekliğe kadar rahatlıkla ulaşabiliyorlar ki bu yükseklik dünyanın en yüksek noktası olan Everest tepesinin yüksekliğinin yaklaşık olarak 4 katı bir yüksekliğe kadar denk geliyor. Ki zaten deniz seviyesinden 100 kilometre yukarısı uzay kabul edildiği için ve bu roketler 30 kilometre yüksekliğe kadar ulaşabildikleri için aslında ne kadar yüksekten uçtukları buradan rahatlıkla anlayabiliriz. Tipik bir kasırga batarya sisteminde 6 ila 9 fırlatma aracı ve eşit sayıda da ikmal ve yeniden doldurma aracı olan bir komuta ve kontrol aracından oluşuyor. Her roketin 4 sabit yüzgeci var ve maksimum 4,2 Mach'lık bir hıza ulaşabiliyor. Yani ses hızının 4,2 katı, yaklaşık olarak 4 Mach dedik zaten. Aslında tam olarak 4,2 Mach. Ama tabii bunlar açıklanan değerler. Bu arada burada da gördüğümüz bu kanatçıklar aslında katlanabilir kanatçıklar. O yüzden de bu tüplere sığabiliyorlar. Yani normalde beklenenden daha küçük tüplerde taşınabiliyorlar ki bu nakliye açısından aslında faydalı bir durum. Sistem özelliklerinden bahsetmek gerekirse kanıtlanmış muharebe yeteneği, yani operasyonlarda da kullanıldı. 7/24 her türlü hava ve arazi şartlarında kullanılma imkanı, kısa atışa hazırlık süresi, çünkü kompozit yakıt bulunduğu için çok kısa bir sürede atışa hazır hale gelebiliyor. Nokta vuruş yeteneği, yani cep değeri oldukça düşük. Bunun dışında düşük istenmeyen etki, uzun menzilli hassas vuruş yeteneği, aldatma ve karıştırmaya karşı çözümler de var diyebiliriz. Aldatmaya ve karıştırmaya karşı çözümler derken elektronik harpi kastediyor aslında. Buna karşı dayanıklı. Mesela burada da yine bir operasyonda kullanılmasını görüyoruz. Dediğimiz gibi hem Dağlık Karabağ Savaşı'nda hem de Barış Pınarı operasyonu olması lazım. Ama tam olarak emin olamadığım için terörle mücadele operasyonlarında demiştim. Uygun hedefler ve yüksek doğrulukta tespit edilmiş hedeflerin vurulmasında, topçu ve hava savunma sistemlerinin vurulmasında, radar mevzilerinin vurulmasında, toplanma bölgelerinin, lojistik tesislerin, komuta kontrol ve haberleşme sistemlerinin ve yüksek öncelikli diğer hedeflerin vurulmasında kullanılıyorlar. Yani kasırga füzesi ve kaplan füzesi birçok farklı alanda kullanılabiliyor.
Harp başlıklarının artırılmış parçacık sayısı ve dinamik etkinliğe sahip olduğunu ve 70 metrenin üzerinde, mesela blok 2'de 70 metrenin üzerinde bir etki alanı olduğunu söyleyebiliriz. Cep değeri de 10 metrenin altında yine blok 2'de ve tapa tipi de çarpma ve yaklaşma tapaları bulunmakta. Blok 3'te ise çap 300 mm, füze ağırlığı 585 kilogram, menzil 30 ila 120 km arasında, güdüm yine karıştırmaya karşı dayanımlı KKS destekli ANS yani küresel konumlama sistemi destekli ataletsel navigasyon sistemi ve kontrol olarak da yine elektromekanik tahrik sistemli aerodinamik kontrol var. Yine kompozit katı yakıt var. Tahrip yine çelik bilyeli tahrip, harp başlığı 105 kilogram ve harp başlığı etki yarıçapı ise 70 metrenin üzerinde ve cep değeri de yine 10 metrenin altında diyebiliriz. Blok 3'ün teknik özellikleri de bu şekilde. Bu arada Kasırga füzesi, Trg 300 füzesi kritik hedeflerin hızlı bir şekilde etki altına alınabilmesinde tecrübeyle sabit bir şekilde kanıtlanmış durumda. Elektronik harp dayanım başarısı yoğun küresel konumlama sistemi karıştırması altında yapılan testler sonucunda doğrulanmış ve bu sayede yüksek hassasiyette vuruş yeteneği kanıtlanmıştır. Bunun dışında yalıtımlı pot içerisinde atışa hazır biçimde taşınması ve depolanması lojistik kolaylık sağladığı için büyük beğeni toplamakta diyebiliriz. Ayrıca füzelerin menzillerinin işte blok 1'de 30 ila 120 km, blok 2'de 20 ila 90 km arasında olduğunu söylemiştik. Uzunlukları ise blok 1'de 5,6 metre, blok 2'de 6 metre. Çapları değişmiyor, 300 mm. Ağırlıkları ise dediğimiz gibi blok 1'de 585, blok 2'de 660 kilogram olmak üzere değişiyor. Bir de Trg 300 füzesinin blok 3 versiyonu da var. Onun özelliklerinden de bahsedelim. Blok 3 versiyonunun yine çapı 300 mm, azami menzili 120 km, asgari menzili 30 km, ağırlığı ise yine yaklaşık 585 kilogram, yani pek bir değişiklik yok. Uzunluk yine 5,2 metre civarında. Güdümü ise karıştırmaya karşı dayanımlı küresel konumlama sistemi destekli ataletsel güdüm sistemi. Vuruş hassasiyeti olarak ise cep değeri yine 10 metreden düşük. Kontrol olarak elektromekanik tahrik sistemli aerodinamik kontrole sahip yine kompozit yakıt var. Ancak harp başlığında bir farklılık var. O da %40 TNT ve %60 RDX içerikli yüksek infilaklı ve parça tesirli harp başlığına sahip. Bunun dışında harp başlığı 105 kilogram. Harp başlığının etkinlik yarıçapı ise 70 metrenin üzerinde yine. Bu arada tüm bu blok 1, 2 ve 3'ün yalıtımlı potta bulunduğunu, yani pot tipinin yalıtımlı pot olduğunu ve raf ömründe 10 yıl olduğunu söyleyebiliriz. Tapası da yine çarpma ve yaklaşmalı tapaya sahip. Yani aslında blok 1, 2 ve 3'ün Kasırga ve Kaplan füzelerinin birbirinin devamı olan füzeler olduğunu ve devamlı geliştirilen ve değiştirilen füzeler olduğunu söyleyebiliriz. Yani füze sistemi bize ait olduğu için, Türkiye'ye ait olduğu için ve 2000 yılından beri Roketsan tarafından devamlı geliştirilmeye tabi tutulduğu için devamlı yeni özellikler kazandırılıyor. Bu arada bu Kasırga füzesinin Blok 1, 2 ve 3'e, Blok 1, 2 ve 3 olmak üzere 3 versiyonu olduğunu söylemiştik. Peki bunların hangisi Kaplan? Trg 300 Blok 1 Kaplan füzesi diye geçiyor. Ki Bangladeş'e ihraç edilen versiyonu da bu Kaplan füzesiydi. Yani kasırga sistemi, Trg 300 füze sistemi, Blok 1 Kaplan, Blok 2 ve Blok 3 olmak üzere 3 farklı modele sahip ve bu modellerle devamlı geliştirmeye devam ediyor. Yani şu an bu video çekildiği esnada bile geliştirmeler devam ediyor. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Topçu sistemleri varken neden füze sistemlerinin geliştirildiğini merak edenler varsa, yani topçu sistemleri de 40 km civarında etkinliğe sahip. Mesela Blok 2'nin de 20 ila 90 km civarında bir etkinliği var. Sebep şu: topçu sistemlerinde dikkat edilirse top mermisi uzun bir namluda ateşlendiği andan itibaren ivmelenir ve namlunun ucundan çıktığı andan itibaren aslında yavaşlamaya başlar. Bu sebeple de uzun menzilli mesela obüs sistemlerin, burada fırtına obüsünü görüyoruz. Uzun namlulara sahiptir ve mermi namlu içinde ivmelenir. Tabii merminin hızlanmasını, ivmesini etkileyen başka unsurlar da var. Ancak ne kadar uğraşırsanız uğraşın mermi namludan çıktığı andan itibaren yavaşlamaya başlıyor ve genelde bu sebeple de obüs sistemlerinin, top sistemlerinin daha genel anlamda menzili yaklaşık olarak 40 kilometre civarında. Yani geliştirmeler var ancak genelde en fazla 40 kilometre civarlarında. O biraz fazla olabiliyor, biraz aşağı olabiliyor ancak çok fazla değişmiyor. Bu sebeple top sistemleri, obüs sistemleri genelde 50 kilometre çap civarında veya 40 kilometre çapta veya işte 30 kilometre çaptaki alanların ateş altına alınmasında kullanılıyor. Ancak füze sistemlerinde durum farklı. Füzelerin bulundukları potlar genelde füzenin boyundan biraz daha fazla oluyor. Öyle çok da fazla olmuyor. Çünkü füzeler ateşlendikleri andan itibaren devamlı hızlanıyorlar ve ivmeleniyorlar. Yani pottan çıktıktan sonra da yine aynı şekilde hızlanmaya ve ivmelenmeye devam ediyor. Ve yakıtı yandığı sürece hızlanmaya devam ediyor ve bu sayede işte 4 Mach gibi hızlara çıkabiliyor. Çok yüksek menzillere ulaşabiliyor. İşte 100 kilometre, 500 kilometre, daha fazla 1000 kilometre. Yani burada aslında füzenin ne kadar menzile ulaşacağında, hatta ne kadar hıza ulaşacağında sınırlar çok daha açık. Mesela işte binlerce kilometrelik füzeler de var veya işte Rusların geliştirdiği Avangard füzesi de var ki o yaklaşık olarak işte yanlış hatırlamıyorsam 10.000 kilometre civarında menzile sahip. Trg 300 füzesinde 120 kilometrelik versiyonları var. Aynı zamanda Bora füzesi, Tayfun füzesi gibi Türkiye'nin çok daha Uzun menzilli füzeleri de var ve bu geliştirmeye de devam ediyor. Ve binlerce kilometrelik menzile sahip füzelerin yapılmasının önünde aslında teknik olarak hiçbir engel yok. Çünkü füzeler ivmelenmek ve hızlanmak için aslında bu potlara falan ihtiyaçları yok. Onlar çıktıkları andan itibaren, daha doğrusu ateşlendikleri andan itibaren yakıt miktarına ve aerodinamik tasarımlarına bağlı olarak çok yüksek hızlara ve çok uzun menzillere sahip olabiliyorlar. Bu sebeple de her geçen gün yeni füze sistemleri veya aynı füzenin farklı versiyonları geliştirilmeye devam ediyor. Yani çalışma mantıkları birbirinden farklı. Türkiye'nin geliştirdiği de birçok farklı füze sistemi var. Mesela Blok 1 Kaplan, Blok 2 ve Blok 3 füzeleri, Kasırga, Blok 1, 2 ve 3 füzeleri genel olarak bu şekilde. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve videoların devamı için abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Ayrıca yayınlanmasını istediğiniz videoları da ve sorularınızı da yorumlarda yazabilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.